SQL Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle SQL Server'da 1 bölü 2'yi matematiksel olarak incelemeye çalışacağız. Öncelikli olarak bu tarz sorular karşınıza denk gelebiliyor. Özellikle mülakatlarda ya da bazı yerlerde işte ne bileyim soru olarak, sınav sorusu olarak işte aklınıza gelebilecek her yerde böyle sorular karşınıza denk gelebilir. Özellikle de mülakatlarda denk gelebilir. Denememiş olabilirsiniz, denemiş de olabilirsiniz. Ben sadece bununla ilgili fikir vermek adına bir video çekmeye karar verdim. Umarım faydası olacaktır. Bu işlem için ilk önce select 1 bölü 2 yazıyoruz ve as sonuç deyip bunu çalıştırdığımda sonuç değerinin 0 olduğunu görüyorsunuz. Bakın 0 değeri çıkıyor. Aslında normal olarak matematiksel ifadelerde 1 bölü 2 yaptığınız zaman ne çıkması lazım? 0.5 çıkması lazım. Bu neden kaynaklanıyor? Bu tiplerle alakalı. Buradaki sayısal tiplerin int olması ve bunun int karşılığı olarak bizden sonuç beklemesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Belki başka bir fikri olan varsa o da belirtebilir. Tabii biz bunu bu şekilde değil de gerçekten 0.5 sonucuna ihtiyacımız olduğu zaman ne yapacağız? Aslında değinmemiz gereken konu bu. Çünkü kodlama yaparken ya da lazım olduğu zamanlarda bu tarz şeylerde sıfır çıkması sizin kodlama sürecinizi sabote edebiliyor. Bu sabote sürecini aşmanız için yapmanız gereken işlem nedir? Şimdi onlara değinelim. İlk olarak yapacağınız işlem şu. Bu sonuç bir değerini eğer siz 0.5 olarak görüntülemek istiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Select 1.0 bölü 2.0 diyebilirsiniz. Bu da s diyelim. Sonuç 2 olsun mesela. Şuna sonuç 1 diyelim. Sonuç 2 olsun. Bunu böyle çalıştırdığımız anda gördüğünüz gibi decimal olarak algılıyor bunları ya da float olarak algılıyor ama büyük ihtimal decimal olarak algılıyor. Tipine bakılabilir SQL Server'la. Böyle bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci olarak nasıl yapabilirsiniz? İkinci olaraksa bunlardan bir tanesini değiştirebilirsiniz. Şu şekilde select diyorsunuz. Diyorsunuz ki convert. Convert dediniz. Convert dedikten sonra float'a çeviriyorsunuz. Sonrasında bunu sayı yazacaksınız. Bölü 2 s diyeceksiniz. Sonuç diyelim mesela. Bu şekilde yaptığınız zamansa 0.5'i veriyor. Şurada biraz daha keskin bir sonuç veriyordu. Büyük ihtimal ben düşündüğüm burası decimal olması gerekiyor. Burada da float olarak verdi. Bu şekilde yapabileceğiniz gibi bunun aynısının şu şekilde de yapabilirsiniz. Şuradaki ifadeyi alıp Ctrl X'e şurayı keseyim. Şuraya bunu yapıştırayım. Şuraya 2 diyelim. Şuraya da 1'i koyalım.
Şu sonuç 2 olsun. Sonuç 3 olsun. Şunların da boyutunu aynı yapalım. Şurada sonuç 4 olsun. Şimdi sonuç 4'e baktığımız zaman yine aynı şeyi verdi. Ne de verdi? 0.5 verdi. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da ikisini de garanti olsun diyorsanız her noktadan şu şekilde de yapabilirsiniz. Ya bunu böyle alırsınız. Bunu kopyalarsınız buradan. Buradan da buraya 1 yazarsınız. Buna da sonuç 5 diyelim. Ctrl F5 ile çalıştırayım. Yine 0.5 verdi. Convert'le yapmak zorunda mısınız? Değilsiniz. Cast'le de yapabilirsiniz. Bunun bir cast versiyonu da var. Şuradan kopyalayalım. Buradan cast diyelim. Şuraya 1 yazıp s float diyersiniz. Sonrasında 2s sonuç 6 dersiniz. Bu da aynı şekilde 0.5 sonucunu verir. Bunun başka bir versiyonu daha var. Yine aynı şekilde şuradaki ifadeyi x'e kesip, pardon, şurayı 1 yapıp şuraya 2 deyip şunda da sonuç 7 yazarsak yine 0.5 verdi. Tersini yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde tersi de mümkün. Buraya şu şekilde alıp burayı 1 yapıp şurayı da 2 yapıp S, şunu silelim. Sonuç 8 diyeceğiz. Buna da sonuç 8'i bu şekilde çalıştırdığım zaman 0.5 verdi. Dokuzuncu olarak da bunları nümerik yapıya çevirebilirsiniz. Ya da desimala çevirebilirsiniz. Yani bunun çevrim biçimlerini istediğiniz gibi işte yapıp kullanabilirsiniz. Nümeriki de yapıp bunu kullanmanız mevcut. Onun örneğini vermeyeceğim ya da vereyim, şu şekilde diyeyim. Select dedik. Convert diyorsunuz. Yine aynı şekilde. Convert dedikten sonra nümerik şuradan 5,2 dedikten sonra virgül 1 diyorsunuz. Nokta 0 bölü 2 nokta 0 deyip S sonuç derseniz sonuç 9 diyelim buna da. Bu şekilde çalıştırırız. Yine 0.50 sonucunu verirsiniz. Bu sefer yanında fazladan bir sıfır daha gelmiş oldu. Aynı şundaki gibi olmuş oldu herhalde. Tam bir dakika bakalım. Ya bunun gibi olmadı da daha düzgün oldu. Yani yanına bir sıfır daha geldi nümerikte. 2 basamak koydu. Şuraya 3 basamak koysaydınız Büyük ihtimalle 3 basamağa kadar almış olurdunuz. Yani kullanım yerine göre bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Bu tamamen sizin yazdığınız kod ve hassasiyet değerine göre değişebilir. Siz hassaslık değerine göre burada istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Bu dediğim gibi tamamen yazdığınız kod, istenen şey göre değişen bir şey. Belki lazım olmaz, direkt bunu kullanırsınız. Belki bunu kullanırsınız. Bu tamamen dediğim gibi kod yazma biçimi ya da sizin işte ihtiyacınıza göre. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.